Açılmayacak bu. Ben Burak'ı arıyorum. Gelip bizi çıkarmanın yolunu bulur o.
Kapalı kalamam ben. Bulantı var bende. Ben bayılacağım ben.
Kişiye şu anda ulaşılamıyor diyor. Kızlar, bir şey söyleyeyim mi? Ama panik yapmayın, tamam mı? Biz şu an arşiv odasındayız.
Ne?
Yeminle şirketin tüm ticari sırlarının ortasında mal gibi kaldık. Vallahi yakalanırsak kimseye izah edemeyiz bunu.
Allah'ım Allah'ım. Bayılacağım. Ay kapıyı. Ay ne olur hepsi vallahi boğuluyorum. Yakalanacağım ya. Musunuz? Ölüyorum.
Hoş geldiniz Demir Bey. Yıldırım Bey sizi bekliyor.
Hoş bulduk.
Beni beklemiyor ama yine de geleyim mi?
Alara?
Şaşırdın mı?
Şartlarımı kabul etmeden görüşmek istemiyorum demiştin ama.
Vazgeçtim. İstediklerimi duyunca yüzünün halini görmek çok eğlenceli olacak.
Hazır mısın?
Asıl o hazır olsun.
Kızım gelin açın şu kapıyı hemen.
Yıldırım Bey.
Alara. Kızım. Selin Hanım.
Açıklayabilirim.
Şirketin arşiv odasından ticari sırları çalmak. Bu ne cüret?
Selin?
Demir Bey, bir izahınız olacak mı?
Biz arşiv odası olduğunu bilmiyorduk.
Size sormuyorum. Demir Bey.
Elbette. İzaha muhtaç bir durum olduğu çok açık. Burak Bey.
Birazdan toplantıya gireceğiz. Arkadaşları alıp ofise dönün.
Hiçbir yere gitmiyorlar. Şirketin sırlarını çalmaya teşebbüs ettiler. Meral Hanım, güvenliğe haber verin, polis çağırsınlar. Alara, özür dilerim kızım. Bana bir saniye müsaade eder misin?
Yıldırım Bey lütfen. Elinizdeki zarfı biz getirdik. Yalnızca sizin görmeniz için getirdiğimiz özel bir hediye. Şirket sırlarıyla bir alakası yok.
Doğru söylüyor. Biz size vermek için geliyorduk zaten bu zarfı.
Biz yanlış odaya girdik, sonra üstümüze kapıyı kilitlediler. Yani biz çıkamadık. Biz çok çok özür dileriz.
Tamam, uzatmayalım.
Biz zaten hiçbir şey görmedik, yemin ederim. Zaten biz hep Aydar'la ilgilendik ya.
Şeyi var onun, kapalı alan bunaltısı var. Çok
Çok fena var.
Arkadaşlar, siz Burak Bey'le ofise dönün. Ben durumu izah edeceğim.
Kimse kıpırdamasın. Polis gelecek, tutanak tutulacak.
Yıldırım Bey, bir bakın zarfa zaten anlayacaksınız.
Sonra... Yani geniş bir zamanda bakarsınız. Önemli olan aramızdaki güveni tazelemek.
Ne güveni Burak Bey? Müdürünüzle toplantı yapacağım saat arşivimden elemanlarınız çıkıyor. Bunu hep beraber mi organize ettiniz? Çaldığınız sırlarla bana şantaj mı yapacaktınız?
İleri gidiyorsunuz Yıldırım Bey. Bakın sinirinizi anlıyorum. Ama maksadını aşan sözler etmeyelim. Artemim'in şantaj yapmaya ihtiyacı yok. Daha akılcı yollar varken kendimizi bu kadar alçaltacak değiliz.
Bu şekil zorbalıklara tahammül etmem Demir Bey. Sizinle işim bittiğinde Artemim diye bir şirket kalmayacak.
Ay yeter! İnsanları azarlamanı izlemeyeceğim. 2 dakikanı ayıracaksan konuşalım. Ha eğer bağırmaya devam edeceksen, tehditler savurmaya devam edeceksen ben gidiyorum.
Sizinle işim bitmedi. Önce kızımla konuşacağım.
Kızınızı buraya getiren benim. İsterseniz ofisinize geçelim, orada konuşursunuz.
Beraber mi geldiniz? Meral Hanım, kimse rahatsız etmesin.
Kızları ofise götür.
Demir.
Bir yetimhane istiyorsun. Çocuklar için spor ve sanat merkezi. Ve bir de kadın sığınma evi var. Ve bütün bunları duyurmadan yapmamı istiyorsun.
Ne oldu? Reklamını yapmayacağım şey için onca parayı niye harcayayım diye mi düşünüyorsun?
Sen gerçekten benim kızımsın. Seninle gurur duyuyorum.
Ben de senden aldığım en ufak bir gen kırıntısı bile yok. Haberin olsun.
Alara dur lütfen. Sinirlenme. Sen güçlü ve kararlı bir genç kadına dönüşmüşsün. Bunu demek istedim sadece.
Ben buraya sana kendimi ispat etmeye değil, proje konuşmaya geldim.
Biliyorum, özür dilerim. Otur lütfen.
Taleplerim pazarlığa açık değildir. Eğer ki onları kabul edersen seninle yılda 2 kere bir masaya oturup yemek yeriz. O kadar.
Kızım ben seni 4 yıldır göremiyorum. Yılda 2 kez görebilmek için ne istersen yaparım.
O zaman bundan sonrasını Demir Bey'le konuşursunuz. Zaten o her şeyle ilgilenecek. İyi günler.
Bu kadar çabuk mu gidiyorsun? Alara bir dakika.
Şansını daha fazla zorlama baba. Beni buraya geldiğime pişman etme.
Tamam, tamam anladım. Çok teşekkür ederim. Bana bir şans verdiğin için teşekkür ederim.
Demir, gidelim mi artık? Çünkü benim burada işim kalmadı. Siz detayları sonra konuşursunuz.
Bize 5 dakika daha müsaade eder misin? Sadece 5 dakika.
Ben aşağıda bekliyorum. Beni ararsın.
İlk görüşmemiz. Biraz zamana bırakmak lazım.
Galibiyet zamana bırakılarak kazanılmaz Demir Bey. İşler oturup bekleyerek, akışına bırakarak yoluna girmez.
Bunu biliyorum.
Madem biliyorsunuz, neden bir şey yapmıyorsunuz?
Anlayamadım.
İlk hatalarında kovarsam, kimseyle bir haftadan fazla çalışamam dememiş miydiniz? O gün siz ayrıldıktan sonra ben ne yaptım biliyor musunuz? İşten çıkardığım çalışanımı geri işe aldım. Ama bugün yaşananlara bakınca benim yöntemim çok daha doğruymuş. Siz yetenekli, ufku geniş, değerli bir yönetici olabilirsiniz. Ama ekibiniz sizi aşağı çekiyor. Daha kaç hata yapmalarına müsaade edeceksiniz?
Bu benim kararım Yıldırım Bey. Benim aldığım risk.
Umarım bir bildiğiniz vardır. Çünkü benim yalnızca bir kızım var. Tamir edip işinizi kurtaracağınız başka bir derdim de yok.
Sana
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.